Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Bu videomda Ben Bu Cihana Sığmazam yeni bölümü hakkında konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsun Cezayir ve ekibi pusuya düşürüldü. Gerçekleşen patlamada Cezayir ve ekibi ölecek mi? Diziye devam mı edecekler arkadaşlar? Yoksa dizi final mi yapacak? Tüm detaylar bu videomda arkadaşlar. Öncelikle Cezayir ve ekibine bir şey olmayacak arkadaşlar. Tabii ki de buradan da kurtulmayı başaracaklar arkadaşlar. Herhangi bir dizimizle ilgili final kararı da düşünülmüyor arkadaşlar. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin reytinglerinin de gayet iyi olduğu gelen duyumlar yönünde arkadaşlar. Bizler de zaten görüyoruz. Herhangi bir final kararı şu an düşünülmüyor arkadaşlar. Ama tabii ki de izlenmeleri arttığı sürece önümüzdeki sezonda da Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi devam eder arkadaşlar. Kimler Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi önümüzdeki sezonda da devam etsin istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi ekibe bir şey olmayacak. Cezayir ve ekip buradan da kurtulmayı başaracaklar arkadaşlar. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.